Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün biraz videomuz uzun olabilir, haberiniz olsun. Bugün öğreneceğimiz birkaç konu var ve birbiriyle bağlantılı olarak kullanılabiliyor. O yüzden hani ikisini bir anlatacağım. Aslında yapacağımız şey çok basit olacak ama hepsini bir aradan çıkartmak istiyorum. Öncelikle bir yorum satırıyla onu göstermiştim nasıl yapıldığını. Neler yapacağımızdan bahsedelim. Bugün yapacağımız olaylar if, else if, bir de else. Bu üç kavramı öğreneceğiz. Onun dışında ne öğreneceğiz? And operatörünü ve or, eşit eşittir, eşit değildir operatörlerini öğrenebiliriz bugün. Bunun dışında ne öğrenelim? Büyüktür, küçüktür var. Onları da öğrenelim. Hatta şunları şöyle büyüktür, küçüktür, büyük eşittir, küçük eşittir gibi kavramlar da var. Bunları öğrenmekle başlayabiliriz. Öncelikle if else ile başlayacağız ve diğerlerini de öğreneceğiz. Şimdi ilk yapacağımız işlem iki tane değişken oluşturmak. Var sayı 1 eşittir 10 olsun. Tamam. Var sayı 2. Hatta bir tane daha sayı oluşturacağım. 13. Var sayı 3 eşittir 13. İki tane. İki tanesinin değeri 13 eşit olsun. Bir tanesinin değeri de 10'a eşit olsun. Hatta şunu şöyle birazcık şey yapalım. Başka ne yapalım? Şöyle birazcık uzaklaştıralım. Tamam. Çok güzel. Şimdi ilk işlemimiz şu olsun. If else ve mevzusunu öğrenelim. Şimdi ilk yapacağımız işlem şu. Bu bir keyword'tur bu arada arkadaşlar. If kullanıyoruz ve burada sayı 2 büyüktür sayı 1. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yazım var. Print ne olsun? Merhaba. Yok, merhaba demesin. Sayı 2 daha büyük. Büyük. Evet, şimdi böyle bir şeyle başlayalım. Bu mantıkla başlayalım. Çok basit bir mantık aslında. Sayı 2 daha büyük. Ne yaptı burada? Yaptığı işlem şu. If keyword'ünü gördükten sonra şu ifadenin doğruluğuna baktı. Sayı 2 büyüktür sayı 1. Bakıyorum sayı 2 kaç? 13. Sayı 1'den büyük mü? Evet, yani 10'dan büyük. O zaman bu ifade true, yani doğru. Doğru olduğu zaman şuradaki kod bloğu çalıştır. Şimdi bunun içinde siz bir sürü şey yazabilirsiniz. İşte print Print selam. Yaz, çalışır. Print merhaba. Bunun içinde işte atıyorum başka fonksiyonlarda yapabilirsiniz. Atıyorum sayının değerini arttırabilirsiniz. Bunu da öğretirim zaten. Artı eşittir 1 demek sayının değerini arttırmak gibi bir kısaltmak. Haberiniz olsun. Bir önceki videodan toplamayı göstermiştim. Bu da kısaltması artı eşittir 1. Bunun kısaltması ama yazım olarak şöyle boşlukla yazdırıyorlar. Daha güzel gözükmesi için. Neyse. Yani olay şu. If bloğunun yanındaki ifade, if'in yanındaki ifade doğruysa buradaki blok çalışır. Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Bir de if'i öğrendik. Bu tamam. Bir de else'e bakalım. Bu da şu şekilde aynı. Şimdi print sayı 2, sayı 1 daha büyük. Evet, sayı 1'in değerini biz gelelim burada 15 yapalım şimdilik. Evet, şimdi bunu run ettiğimiz zaman ne olacak? Evet, sayı 1 daha büyük dedi. Neden? Kontrol yaptı, şunu yaptı. Sayı 2'ye baktı. Sayı 2 kaç? 13. Sayı 1 kaç? 15. 13 15'ten büyük mü? Hayır. Yani burası false oldu. False olduğu zaman burası çalışmadı. Bu kod bloğu çalışmadı. Ne demiştik? Doğru olduğu zaman bu kod bloğu çalışırdı. False olduğu zaman ise else kod bloğu çalışır. Evet, bu şekilde bir mantık kurabilirsiniz if else'de. Yani if else yapısında mutlaka ikisinden biri çalışır. Ya if çalışır ya else çalışır arkadaşlar. Şimdi ama bu sadece iki durumlar olduğu zaman çalışır, değil mi? Hani iki durum olduğu zaman çalışır. Ya şöyle bir şey olsaydı, bizim gerçek hayatta ikiden fazla durumumuz yok mu? Yani burada biz sadece sayı 2'nin sayı 1'den büyük olup olmadığını kontrol ediyoruz. Ya eşit olursa o zaman ne olacak? Yani şurada kontrol edelim. Bakın, öncelikle bunu göstermek istiyorum. Sayı 3'ün sayı 2 kısmından bakalım. Önce buradan kontrol edelim. Bakın. Çıktı sizce ne olur? Evet, çıktı sayı 1 daha büyük olur. Neden? Şimdi yaptığı işlem şu. Sayı 3 ile sayı 2'yi kontrol etti. Sayı 3 sayı 2'den büyük mü? Hayır. İkisi birbirine eşit. Evet, eşit olduğu için bu kod bloğu çalışmadı. O yüzden bu kod bloğu çalışmadığı zaman else çalışır demiştik, değil mi? O yüzden burası çalıştı. Şimdi şöyle bir mantık daha kuralım. Bakın. Ne dedik? Gerçek hayatta iki durum değil, iki durumdan fazla durumda olabilir. Bu fazla durumları da kontrol edebilmek için şöyle bir yapımız daha var. Else if ya da if else, tam hatırlamıyorum şu an yazımı ama bakarız. Burada da sayı 2 eşit eşittir sayı 3. Evet. Şöyle print Bu sayılar birbirine eşit. Evet. Bu şekilde bir mantık kurabiliriz. Bakalım. Bekliyoruz run olmasını. Tekrardan çalışalım. Bir hata mı aldık? Evet, bu sayılar birbirine eşit. Yani şimdi olay ne oldu bu sefer de? Kontrol ettik. Sayı 3 ve sayı 2'nin bunlar bir aralarında sayı 3 sayı 2'den büyük değil. O zaman bu blok çalışmadı. Tamam, buraya geldim. Sayı 2 ve sayı 3'ün birbirine eşit olması. Arkadaşlar bu eşit eşittir kavramı şudur. Bakın burada iki değişken var ya. Biri sayı 2 ve sayı 3. Bunların değerlerinin birbirine eşit olup olmadığını kontrol ediyor. Sayı 2'nin değeri kaç? 13. Sayı 3'ün değeri kaç? 13. O yüzden bunlar eşit olduğu zaman bu bize true döndürüyor. True olduğu için de bu blok çalışıyor ve bu sayılar birbirine eşitliyor. Bakın dikkat edin. Bu if, else if ve else cümlelerinden sadece biri çalışır. Bakın buna çok dikkat edin. Sadece biri çalışır. Ya if çalışır ya else if çalışır ya else çalışır. O yüzden bu bize ne anlama geliyor? Koşullu ifade. Koşullu ifadeler her zaman bir durumu çalıştırır. Yani hepsinden birini çalıştırır. Hepsini çalıştırır. Yani iki farklı şeyi durumu çalıştırmaz. Çünkü burada if, else if, else. Yani else if'e giren bir blok else'e tekrar girmez. Neyse. Arkadaşlar bunu anladığınızı düşünüyorum. Biraz tekrar ederek şey yapabilirsiniz. Hani kendiniz deneyerek tam oturtabilirsiniz. Şimdi bir örnek daha yapalım. Bu sefer şuradaki operatörleri öğrenmeye çalışalım. Evet, burada şimdi eşit eşiti öğrendik. Başka ne öğrenebiliriz? Bakalım. Şimdi bir tane de şöyle bir şey yapalım. If diyelim. Sayı 1 ne olsun? Eşit değildir. Bu sefer de sayı 2. Print eşit değil. Bakın şimdi ne yapıyor? Sayı 1 ve sayı 2'yi kontrol edecek. Ama bu sefer eşitliğine bakmıyor. Eşit olmadığı duruma bakıyor. Eşit olmadığı durumda true döndürecek burası. Bakın yani programlama dilleri biliyorsanız zaten bir tecrübeniz varsa buraları çok rahat bir şekilde anlıyorsunuzdur. Ben sadece sintaksı öğrenmeniz için biraz uzatıyorum ve bilmeyen insanlara da yardımcı olmak için. Evet, bunu da oturtmuş olduk. Yani şimdi neyi öğrenmiş olduk? Şunları öğrenmiş olduk. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Büyük eşittir ve küçük eşittir mantığında görüyorum. Burada da büyük eşittir. Şimdi şöyle düşünün. If sayı büyük 1, yani sayı 1, yani değeri kaç? 15. Sayı 2'den büyük veya eşit ise. Burada mesela bunu sayı 3 olarak değiştirelim. Yok. Önce bir çalıştıralım.
Çalıştı yazalım burada. Evet, sayı 1'in 15 olduğunu biliyorum. Sayı 2'den büyük olduğunu biliyorum ve çalıştı. Şimdi sayı 2, sayı 1 gördüğüm yere ben sayı 3 yazarsam burada bakın ikisinin de değeri 13. Acaba çalışır mı? Evet, bekliyoruz. Evet, çalıştı. Neden? Bu sefer de bu büyük eşittir ifadesi hem büyük hem de eşit olduğu durumlarda çalışmasını sağlıyor. Aynı şekilde küçük eşittir de hem küçük hem büyük eşit olduğu durumlarda çalışıyor. Şimdi şunu da bir silelim. Şu alt kısmı öğrendik sanırım. Büyüktür, küçüktür, küçük eşittir, büyük eşittir. Eşit olup eşit olmadığını öğrendik. Şimdi şurası kaldı. Bunları öğretelim. Bunlar da ve bunların açılımı da şudur arkadaşlar. Ve veya. Evet. Şimdi bakın. If diyelim. Sayı 1 büyüktür sayı 2. Bakın zaten kendi tamamlıyor. And sayı 2 eşit eşittir sayı 3. Evet. Arkadaşlar burada print şöyle bir durum başarılı yazalım ya da durum yazalım. Evet, durum başarılı olsun. Evet. Şimdi baktığımız zaman olay şurada. Şimdi sayı 1'in sayı 2'den büyük olup olmadığını biliyoruz değil mi arkadaşlar? Sayı 1 sayı 2'den büyük değil mi? Onu kontrol ediyoruz. Burası dön, evet dedi. Yani doğru oldu. Burada da sayı 2 ile sayı 3'ü kontrol ettik. Yani eşit olup olmadığını. Bu da doğru döndü. Arkadaşlar buradaki operatör V'dir. Tamam mı? Çok basit bir şekilde anlayabilirsiniz. İşte bugün hava yağmurlu değilse ve müsaitsem okula gideceğim. Değil mi? Bakın iki tane koşul var ve ikisinin de doğru olduğu zaman bir eylemi gerçekleştiriyorsunuz. Burada da yaptığımız olay aynı şekilde. İlk bu eylemi kontrol ediyorum. Bakın bu eylem doğru ise ve bu eylem doğru ise, yani ikisi aynı anda doğru ise, yani ise anlamı zaten if'ten geliyor. Bu anlamda ve'yi katıyor. Şu ifadeyle bu ifade aynı anda doğruysa ben bu işlemi yapacağım. Yani bu kod bloğu çalışacak gibi mantığımız var. Evet, şimdi bunun dışında bu şöyle bir yorum satırı yazalım. Ve. Şimdi arkadaşlar bir de veya kısmımız var. Bakın bu da şu şekil olacak. Yani if diyeceğiz. Sayı 1 büyüktür sayı 2.
Sayı 2 eşit değildir yapalım bu sefer. Sayı 3. Print burada çalıştı olsun bu sefer. Evet, şunu silelim bu ya da şöyle yazalım. Bir yorum satırını alalım. Çünkü aşağıda ikisini görmek istemiyorum. Sadece birini görmek istiyorum. Sadece veya'yı görmek istiyorum. Bu niye hata verdi? Tamam. Herhalde boşluktan. Evet, bu arada Swift dili boşluklara dikkatli önem veriyor. Yani white space mevzusuna dikkat veriyor. Yani bunları birleşik yazarsanız bazen hata verebiliyor. Böyle açık verin. Neyse, tamam, devam edelim. Burada olay şu. Sayı 1 kaç? Yani sayı 1 15. Sayı 2 kaç? 13. Burası doğru verdi. Burayı biliyorduk zaten. Şimdi buraya bakalım. Sayı 2 ile sayı 3'ü kontrol ediyoruz. Bunlar birbirine eşit değil mi? Eşit değil mi? Bakıyorum, bunlar birbirine eşit. Demek ki burası yanlış verecek. O zaman arkadaşlar bakın, birisi doğru, birisi yanlış. O zaman bir şöyle düşüneceksiniz arkadaşlar. Bir ne diyelim? Bir tuhafiyeciye gittiniz ve size ne lazım olsun? Bir ip lazım olsun. Bana tuhafiyeciye deyin ki kırmızı veya mavi ip ver bana deyin. Şimdi tuhafiyeci bakacak. Kırmızı varsa kırmızı verecek. Mavi varsa mavi verecek. Kırmızı veya mavi varsa kendine kalmış. Mesela ikisi de yoksa hiçbir şey vermeyecek, değil mi? Bakın burada da aynı mantık çalışıyor. Eğer işlerinden bir tanesi doğruysa durum başarılı olacaktır. Yani şimdi çalıştıralım. Çalıştı yazacaktır bu çıktı ekranında. Çünkü neden? Sayı 1 sayı 2'den doğru olduğunu, büyük olduğunu biliyorum. Peki küçük olduğunu yazarsam, yani iki durumunda yanlış olduğunu kontrol edersek bakalım. Yani hiçbir şey çalışmıyor. Niye? Çünkü iki durumda yanlış. Evet arkadaşlar, if else, else if mantığını, operatörleri ve karşılaştırma ifadelerini bu videoda öğrenmiş olduk. Ne yapabilirsiniz bunlarla? Basit if else mevzuları yapabilirsiniz. Atıyorum şöyle bir şey yapabilirsiniz. Kullanıcının bir tane işte atıyorum yaş olsun, yaş değişkeni olsun bir tane. Ödev olsun aynen. Var yaş deyip yazın bir tane, 25 yazın, 30 yazın, 40 yazın ve atıyorum 18'den büyükse ehliyet alabilirsiniz. 18'den küçükse ehliyet alamazsınız ya da bu mekana girebilirsiniz, giremezsiniz gibi bir mantık kurabilirsiniz. Böyle bir if else denemesi yapabilirsiniz. Arkadaşlar çok uzatmayalım. Bu video bu kadardı. Bu videoda birçok şey öğrenmiş olabilirsiniz. Yeni başlayan insanlar için konuşuyorum. Yeni başlayan insanlar da zaten sintaksi öğrenmiş olurdu. Yani önemli olan da zaten o. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.